Herkese selam arkadaşlar. Ben İlker Tunç. Bugün bambaşka bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Lütfen videoyu dikkatlice izleyin. Sizlerin de soru sorduğunuz bir video oldu bu. TikTok'ta özellikle videosunu attım kısa. TikTok'umu da takip etmek isteyenler açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. P U B G Mobile'e yeni güncelleme geldi. Hemen güncellememizi kapatıyoruz. Şu an kullandığım cihaz iPad altı arkadaşlar. iPad altı. Klavye mouse bağladım. Bilmeyenler için bunu nasıl bağladım vesaire derseniz gamesir aparatı ile arkadaşlar. Bu gamesir aparatı Bluetooth üzerinden çalışıyor. Entegreli bir programları var. Bu programları indirdiğiniz zaman yükleme ayarlarını da yapacaksınız. Makro ayarlarını yapacaksınız. Ondan sonra oynayacaksınız. Bunu nasıl yapacağım derseniz de biraz detaylı şeyler. Ben ilk önce oyun içinden görüntüleri de göstereyim. Kasıp kasmadığını vesaire, bu ürünü nasıl kullanırız, bu ürünle ban yer miyiz gibilerinden bir şeyler e, soruyorsunuz. Ben bu sorulara kısaca bir cevap vereyim. gamesir arkadaşlar Tencent Gaming ile anlaştığı için kesinlikle ban yeme ihtimaliniz yok. iOS sürümlü cihazlarınızda, iPad ve telefonlarınızda iOS yani Apple grubunda on üç nokta üç nokta bir sürümün altında çalıştırıyorsunuz. on üç nokta üç nokta bir sürümün altında. Android çoğu cihazlarda sürüm fark etmeksizin direkt çalıştırıyorsunuz. Tabi modeliniz eski olmayacak. P U B G Mobile'ı kaldıracak bir cihaz olacak. Yani en az Redmi, Xiaomi Note sekiz, Note dokuz, Note sekiz Pro, dokuz Pro gibi gibi özelliklere sahip telefonlar olacak arkadaşlar. Şu an normal e, iPad'in de ayarlarını göstereceğim size. Videoya tamamen geçiyorum. Buraya kadar dinlediysen lütfen yorum ve like atmayı, kanala da abone olmayı unutma. Her video gerçekten bizim için emek. Sizler sayesinde büyüyeceğimize inanıyorum. Bu tarz e, cihazla ilgili videoların gelmesini istiyorsanız TikTok sayfamı da takip edin. Orada güncel her gün bu cihazla ilgili videolar paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, kablolu kablosuz e, mouse'um var, klavyem kablolu, Rampage klavye, e, mouse da normal uygun bir gaming tarzı bir e, mouse, bilginiz olsun. Cihaz iPad altı arkadaşlar. Cihaz iPad altı sürümünü tekrardan size söyleyeyim. Kesinlikle on dört nokta üç, on dört üzeri sürümler olmuyor. Bilginiz olsun. Şöyle baktığınız zaman iPad on iki nokta üç nokta bir arkadaşlar sürümü. Şimdi direkt normal oyunumuza gelelim. Oyundan da size kareler göstereceğim, bilginiz olsun. Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. iPad altı cihazımızdaki özellikleri de size bahsedeceğim. P U B G Mobile'a hızlıca giriyor. Herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gamesir'e bağlı, ister kablolu kablosuz mouse ve klavyeyle oynayın. İsterseniz dört beş parmak, iki parmak oynayın. Bugün TikTok'ta bir yorum gördüm. iPad'im olsa da üç üç <laughs> ayağımla oynasam demiş. Güldüm yani arkadaşlar.
Lütfen dikkatlice izleyin. Buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa da kanala abone olup bu videoya like'ınızı, yorumunuzu esirgemeyin arkadaşlar. Cihazın daha özelliklerini ilerleyen süreçte sizlere gameplay'i, oynayışı vesaire her şeyi paylaşacağımdan şüpheniz olmasın. Şimdi arkadaşlar ayarlara girdiğiniz zaman ayarlarda burada grafiklerde akıcı ve aşırı oynuyorum. Savaş esnasındaki ayarlarda, diğer ayarlarda mevcut. Lobiye dön de aynı şekilde. Kontrollerim kendime özelleştirilmiş. otuz iki gigabayt özelliği var. iPad altıda arkadaşlar herhangi bir sıkıntı çekmezsiniz. Oynarsınız. Hatta şöyle bir e, olayı var bu gamesir oynayacak arkadaşlar. Tuş yapılandırması var arkadaşlar. Normal emülatör tarzında. Karşına ne rakip çıkıyor? Mobile çıkıyor abi. Yani klavye mouse'la bağlasan mobile çıkıyor. Ban riski kesinlikle yok. Bunu söylemiştim zaten. Ben kesinlikle ve kesinlikle ban riski yok arkadaşlar. Akıcılığı, oynayışı görüyorsunuz. Hatta şöyle şuradan eğitime girdiğimiz zaman şöyle yapayım ben. Klavye ve mouse'umla sizlere göstereyim. Klavye ve mouse zaten açık şu an. Bunun e, handcam olan videomuzu da yakın zamanda paylaşacağım. Uzun süredir kanala video atmıyordum. Bilginiz olsun. Sizler kanalımıza abone olup bu videoya yorumunuzu, like'ınızı, düşüncelerinizi atmayı unutmayın. Size göre kolsuz olabilir, size göre emülatör olabilir ama hile kullanmıyorum arkadaşlar. Kendimiz elimizden geldiğince bir şeyler yapıyorum. Şu an mouse ve klavyeyle oynuyorum. Kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir şey söz konusu değil. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir şey söz konusu değil. Şu isteği reddedeyim. Yani mouse'dur, klavyedir. Tüm ayarlarını yaptığınız zaman aynı emülatör gibi siz de buradan oynuyorsunuz. Kasma, donma herhangi bir şey yok yani, haberiniz olsun. Buradan şu an klavyeyle, mouse'la hareket ediyorum. Mesela koşarken arkama, önüme, sağıma, soluma şöyle bakabiliyorum. Hiçbir problem yaşamıyorum. Sizlerin de bilgisi olsun. Umarım arkadaşlar bu bilgilendirici video faydalı olmuştur. Sizler de kanala destek verirsiniz. Abone olursunuz. Bizlerin büyümesine etken olursunuz diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosunda görüşürüz. Tanıtım videosunda görüşürüz arkadaşlar. Şu an klavye mouse'tan hareket ettiriyorum. Herhangi bir elim söz konusu değil. Dediğim gibi sorularınızı, görüşlerinizi yorum kısmına bırakmayı, TikTok sayfamda takip etmeyi, kanala zaten abone olmayı unutma. Çok güzel gameplay, güzel videolar gelecek. Size tanıtıcı e, videolarım gelecek. Bu cihazla ilgili sorularınız vesaire olduğu zaman yazınız.